Arkadaşlar haritada iki yöre işaretli. Bak bir İç Anadolu işaretli, bir Kıyı Ege işaretli, Menteşe yöresi işaretli. Şimdi bunlardan iklim ve bitki örtüsü özelliklerinden hangisi ya da hangileri ortaktır demişiz. Kış ılıklığı. Bunda kış ılıktır, bunda kış soğuktur. Çünkü biri denizel, biri karasal. Bu ortak değil. Donlu karlı gün sayısı bunda fazladır, bunda azdır. Dolayısıyla ortak değil. Biri karasal, biri denizel çünkü, değil mi? Yaz kuraklığı. Bak aslında ben size bunu şunu soruyorum burada. X'te hangi iklim görülüyor? Akdeniz. Y'de ne görülüyor? Karasal. Akdeniz'le karasalın ortak özelliği ne? Akdeniz'le karasalın ortak özelliği acaba ne? İkisinde de yazlar kurak. Ankara'da da yaz kurak, Antalya'da da kurak, Muğla'da da kurak, Yozgat'ta da kurak. Değil mi? E, dolayısıyla karasalla Akdeniz ikliminin ortak özelliği yazların kurak olması. Bu iki, iki iklim birleştir Türkiye topraklarının yüzde doksanı olur. O yüzden Türkiye'de topraklarımızın yaklaşık yüzde doksanında arkadaşlar ee, yazlar kuraktır. Tarımda sulama zorunludur diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla yaz kuraklığı ne oldu arkadaşlar? Bunların ortak özelliği oldu, değil mi? Yaz kuraklığı ne oldu? Ortak oldu. En çok yağış aldıkları mevsim arkadaşlar. En çok yağış aldıkları mevsim farklı. Niye farklı? Arkadaşlar Akdeniz iklimi E harfi çiziyorduk ya. İlkbahar, yaz. Şurası ilkbahar en çok yağış alıyor. Şurası yazın alıyor. Şurası sonbahar alıyor. Şurası kışın alıyor. Değil mi? Yağış rejiminde bunu yapıyorduk. E harfi çiziyorduk. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış yazıyorduk. E karasal iklim. İç Anadolu karasalı en çok yağışı ne zaman alıyormuş? İlkbaharda. Akdeniz iklim sahası en çok yağışı ne zaman alıyormuş? Kışın. Dolayısıyla bu da ortak değil. Tek ortak nokta çıktı. İkisinde de yaz kurak. Dolayısıyla yanıtımız yalnız üç. Yani D şıkkı.